Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir deneyimi paylaşacağım. Bu deneyim arkadaşlar muz ve muz kabukları ile alakalı. Elimdeki çürük muzları, kabukları atmak istemedim. Böyle bir kavanozun içine koydum. Sonra da işte üstüne biraz toprak ekledim. Yaklaşık 3-4 aylık bir süreç oldu. Bunu solucanlarıma vermiş olsaydım çoktan yemişlerdi bunları. Tabii iki farklı kavanozum var. İki farklı kavanozum farklı reaksiyon gösterdi. Birinin içerisinde yoğun yeşil yosun gibi bir şeyler oluşurken üstü sulu ama tabii bu değişik gazlar üretiyor. Diğeri ise kurtlandı arkadaşlar. İçinde bir sürü kurtlar geziyor, yiyorlar onları. Ama tabii 4 aylık bir süreci göz önünde bulundurunca bitiremediler. Bir fermente olmadı kendi başına. Zaten bu muz tatlı, özellikle tatlı şeyler farklı şeyler yapıyor bunlar. Hani gölgede bıraktım ben bunları. Kapağını falan bırakırsanız, sıkarsanız patlıyor bunlar. <laughs> Değişik gazlar üretiyorlar. <laughs> Değişik reaksiyonları var. Ama tabii böyle kendi başında hani biraz toprakla bunları gübreye çevirmeye çalışmak, ana konumuz zaten ona ulaşmak, pek mantıklı gelmedi arkadaşlar. Yani özellikle solucanların bulunduğu ortamda bunları vermek daha mantıklı. Çünkü solucanlar muzların kabuklarını da yiyor, kendisini de yiyor. Burada yani 4 ay geçmesine rağmen muzlar hala içeride diri. Sadece üst tarafta küçük küçük bazısında kurtlanmalar var. Bazısında <clears throat> yosunlanmalar var. Komple yosun. Gerçi diğerinde de yosunlar var. Böyle arkadaşlar. Yani merak ederseniz böyle bir şey yaptığımızda ne olacak diye. <laughs> Yani muhtemelen kavanozun kapağını çok sıkarsanız patlayacak. Sıkmazsanız da fermentasyon süresi çok uzun oluyor arkadaşlar. Yani gübreye dönme süresi. Solucanlarla çalışmak daha esnetik, daha kolay. Yani bir hafta 15 gün, bir ayda bunu tüketebiliyorlar. Direkt gübreye çeviriyorlar. Sonuç olarak böyle arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.